Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf fen bilimleri kazanım kavrama test dördü çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki mantar türlerinden hangisi insan, hayvan ve bitkilerin üzerinde yaşayarak bazı hastalıklara neden olur? Hastalık yapan mantar neydi gençler? Parazit mantarlarıydı, bunu unutmuyoruz. Maya mantarları, hamurun mayalanması gibi arkadaşlar bakın e, görevleri vardı. E, kültür mantarlarını zaten tüketip yiyebiliyorduk. Şapkalı mantarlar da tekrar söylüyorum hastalık yapmıyordu. Bizim için birinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmaktadır. İkinci sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki şemada canlılar sınıflandırılarak her gruba ikişer örnek verilmiştir. Şemada boş bırakılan ve numaralandırılmış bir, iki, üç, dört ile gösterilen yerlere hangi seçenekteki canlılar yazılmalıdır? Canlıları dört sınıfa ayırmıştık, hatırlayın arkadaşlar. Bitkiler, hayvanlar, mikroskobik canlılar ve mantarlar olmak üzere. E burada bir ile gösterilen mikroskobik canlılar olacak. O yüzden B seçeneği ile D seçeneğini eliyoruz. Şimdi ikinci kısma baktığımızda bitkilere örnek arkadaşlar at kuyruğu. Bir de ne olabilir? Örnek olarak mesela su yosunu olabilir arkadaşlar. İşte ıspanak olabilir. üçe geçiyoruz bu yüzden. üçe baktığınızda mikroskobik canlılara örnek arkadaşlar maya mantarları değil, tekrar söylüyorum. Terliksi hayvan örnek olarak verebiliriz. dörtte de mantarlarda örnek olarak verebileceğimiz bakın kültür mantarı örneğini vermiş. E biz de gençler maya mantarı örneğini verebiliriz. Yani ikinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmaktadır. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde verilen özellikler aşağıdaki canlılardan hangisine aittir? Doğurarak çoğalır. Doğurarak çoğalma arkadaşlar memelilere ait, omurgalı hayvanlardır. Bunda kesin bir şey söyleyemeyiz. En büyük memeli olarak bilinir. Zaten memeli bir hayvanı soruyor. E burada gördüğünüz gibi arkadaşlar en büyük memeli dediği için mavi balinayı alıyoruz. Üçüncü sorumuzun cevabı D seçeneği olmaktadır. Hemen e, dördüncü sorumuza geçelim. Mikroskobik canlılar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yalnızca canlı ortamlarda yaşayabilirler. Bakın mikroskobik canlılar canlı ortamda da yaşayabilir, cansız ortamda da yaşayabilir. O yüzden birinci ifademiz yanlıştır gençler. Cevap çıktı ama biz devam edelim. Hastalıkların oluşmasına neden olabilirler. Evet, bu ifade doğru. Parazit mantarları hatırlayın arkadaşlar. Onun dışında tekrar söyleyeyim. Mesela bakterileri hatırlayın. Bazı bakteriler de zararlı. Bazı türleri sütün mayalanıp peynir ve yoğurda dönüşmesine rol oynarlar diyor. Evet, bu da doğru. Doğru cevabımız dördüncü soruda C seçeneği olmaktadır.
Beşinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki metin TÜBİTAK Bilim Genç sitesinden derlenmiştir. Bu metinde bahsedilen mercanlarla ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Mercanları tanımayan biri onları gördüğünde ya da büyük bir kaya ya da bir sualtı bitkisi zanneder. Ancak mercanlar ne bir kaya ne de bir bitkidir. Mercanlar gerçekte birer hayvandır. Sarı, kırmızı, yeşil gibi parlak renkleri avlarını kendileri çekebilmelerini kolaylaştırır. Maalesef günümüzde bu güzel canların yaşamları tehlike altındadır. Bakın bize mercanlarla ilgili arkadaşlar hangisi yanlıştır diyor. Beraber tek tek bakalım birinci ifademizden. Günümüzde nesilleri tamamen tükenmiştir demiş. Arkadaşlar bakın canlıların yaşamları tehlike altında ama neslin tükendiğinden bahsetmemiş. Hala bu canlılardan mevcut. O yüzden birinci ifade yanlıştır. Bir olmayanları eleyebilirsiniz. İkiye geldiğimizde hayvanlar sınıfında yer alır. Zaten bize ne demiş arkadaşlar? Mercanlar gerçekte birer hayvandır. Bu ifademiz doğru. Üçe baktığımızda parlak renkleri av bulmalarını kolaylaştırır. Bakın onda demiş ki sarı, kırmızı, yeşil gibi parlak renkleri avlarını kendilerine çekebilmelerini kolaylaştırır. Evet, bu ifade de doğru. Beşinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmaktadır. Altıncı sorumuza geçelim. Yukarıda kendisi hakkında bilgi veren canlı türü aşağıdakilerden hangisidir? Omurgasız bir hayvan. Bakın arkadaşlar bir kere omurgalı olanları bir eleyelim. Kurbağayla timsahı zaten direktman eledik. Onun dışında vücudumun dışında sert bir kabuğum vardır. Yumurta ile çoğalırım. Bu da arkadaşlar ne olacak doğru cevabımız? Sert kabuktan dolayı kara salyangozu olacak. Altıncı sorumuzun cevabı B seçeneği olmaktadır. Yedinci sorumuza geldiğimizde yukarıda verilen canlılar incelendiğinde hangi ortak özelliğe ulaşılabilir? Serçe, karga, penguen. Gençler bunları gördüğünüz gibi tekrar söylüyorum. Bunlar gençler bir kere uçabilme özelliğine sahip mi hepsi değil. Onun dışında doğurarak çoğalma memelilere aittir. Bak tekrar söylüyorum, kuşlar için özellik değildir bu. Onun dışında besin üretme, besin üretme arkadaşlar bitkilere aitti, unutmayın. Omurgaya sahip olma, bunlar gençler omurgalı canlılardır. O yüzden üçü için aynı özellik. yedinci soruda D seçeneği oluyor. sekizinci sorumuza geçtiğimizde verilen şemada bir ve iki ile numaralandırılmış yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bir kere gençler bitkileri biz ikiye ayırıyoruz. Çiçekli bitkiler, çiçeksiz bitkiler. O yüzden bir numara çiçeksiz bitkiler olacak. Buradan devam ediyoruz. C ve D seçeneklerini eledik. Şimdi çiçekli bitkilere örnek istiyor bizden. Nedir arkadaşlar? Eğrelti otunu alamayız. Eğrelti otu bakın çiçeksiz bir bitkidir. Elma ise çiçekli bir bitki. O yüzden sekizinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmaktadır.
Dokuzuncu sorumuza gelelim. Şekildeki üçgen ile gösterilen yere hangi omurgalı hayvan grubu yazılmalıdır? Vücutları tüylerle kaplıdır. Yavru bakımı vardır. Yumurta ile çoğalır. Gençler vücutları tüylerle kaplı diyor. Bakın yavru bakımı var diyor. Bir kere yavru bakımı tekrar söyleyeyim kuşlar ve memeliler de var. Ama memelilerin tekrar söylüyorum arkadaşlar vücutları tüyle değil kıllarla kaplı. E bir de yumurtayla çoğalmıyor memeliler. O yüzden zaten seçeneklerde de memeliler yok. Burada bilmeniz gereken, tekrar söylüyorum, yavru bakımı memeliler dışında sadece kuşlarda vardır. O yüzden dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmaktadır. onuncu sorumuza geçelim. Bu duruma sebep olan canlılar hangi canlı sınıfına ait olabilir? Oda sıcaklığında açıkta bırakılan yiyeceklerin çok kısa sürede tat ve kokuların değişerek bozulduğu gözlenmiştir. Gençler bakın tekrar söylüyorum, bunlar mikroskobik canlılardır. Mikroskobik canlılar yiyeceklerin bozulmasına sebep olabilir, küflenmesine sebep olabilir gençler. Hatta küf mantarları var biliyorsunuz. onuncu sorunun doğru cevabı C seçeneği olmaktadır. on birinci sorumuza geçtiğimizde verilen tabloya göre bir ve iki ile gösterilen canlılar hangileri olabilir? Şimdi bir kere arkadaşlar bire bakalım. Besin üretebiliyor mu? Tamam, besin üretebiliyorsa tekrar söylüyorum bu bir kere bitkidir gençler. Ee, onun dışında bakın çiçeği var mı demişiz. Çiçeği yokmuş, demek ki çiçeksiz bitki olacak. Bakın bir çiçeksiz bitki olacak. O yüzden gençler direkt zaten neleri eliyorum? Leyla'yı eliyorum. Onun dışında menekşeyi eliyorum. Eğrelti otuyla at kuyruğu kalıyor. Bunlar çiçeksiz bitki. İkiye geçtiğimde besin üretebiliyor mu? Bakın besin üretemiyormuş. Doğurarak çoğalır mı diyorum. Doğurarak çoğaldığı için gençler tekrar söylüyorum. Bakın yarasayı unutmuyorduk. Yarasa neydi? Uçan memeliydi. Kuş diye almıyorduk yarasayı. O yüzden gençler doğru cevabımız on birinci soruda A seçeneği olmaktadır. Çünkü baykuş doğurarak çoğalmaz. Yumurtayla çoğalır gençler. on ikinci sorumuza geçtiğimizde yukarıda verilen ifadelerin yanında kutucuklara doğru ise D, yanlış ise Y olduğu belirtildiğinde yukarıdan aşağıya hangi sıralama elde edilir diyor. Tek tek yorumlayalım. Şapkalı mantarların bazıları yiyecek olarak da kullanılabilir. Evet arkadaşlar bakın bazılarını kullanabiliyorduk, bu yüzden doğru. Ama hepsini ya da ormanda bir yere gittiğimizde rastgele bilmediğimiz mantarı kesinlikle gençler yemiyoruz. Bakın bu çok önemli. Hepsi zaten doğruyla başlamış. O yüzden A'da, B'de, C'de, D'de şu an güzel gidiyor. ikiye baktığımızda gençler mantarlar ılık ve karanlık ortamları sever. Evet, mantarlar ılık ve karanlık ortamlarda arkadaşlar yetişiyor zaten. Bu ifademiz de doğrudur. A seçeneğini eledik, C'yi eledik, D'yi eledik. Hemen devam edelim. Zaten seçeneğimiz çıktı. Mantarların hepsi gözle görülebilir. Gençler bakın bazı mantarlar tekrar söylüyorum gözle görülemez. Bu yüzden bu ifade yanlıştır. Hepsini gözle göremeyiz.
E, dördüncü ifademize baktığımızda maya mantarları çoğalırken gaz kabarcıkları çıkarır diyoruz. Bakın hamurun mayalanmasında da gençler sirke oluşumunda da bunları görüyorsunuz. Bu ifademiz de doğru olmakta. on ikinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmaktadır. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar dilerim gençler. Görüşmek üzere.